Nevvarallahu kabra Umara kema nevvara mesacidena. Nevvarallahu kabra Umara kema nevvara mesacidena. Nevvarallahu kabra Umara kema nevvara mesacidena. Nevvarallahu kabra Umara kema nevvara mesacidena.
Ayşe annemiz dedi ki, ya Resulallah Kadir Gecesi'ne tesadüf edersem ne dua edeyim? Dedi, buyurdu ki, bu sahih hadis çok. Buyurdu ki, ya Ayşe, kuli sen şöyle söyle. Allahümme ey Allah inneke şüphesiz afuvun. Çok affedicisin. Tuhibbul affe, affetmeyi seversin. Fa'fu anni, öyleyse beni affeyle. Ne kadar kısa bir dua öğretti, görüyor musun? Koca Kadir Gecesi'ne. Bunu dua etti. Bu duayı öğretti. Bunu üç kere, beş kere, yedi kere çok tekrar edelim. Hatta imsa kadar tekrar edelim. Hatta yarın akşama kadar bu çok önemli, özel tavsiye bu. Sonra Ayşe annemiz radıyallahu teala anha buyuruyordu ki lev araftu eyyü leyleti leyletül kadri, Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilseydim, yani rastlarsam diyor, ma eseltullâhi fîhâ illel afiye. Allah'tan ancak ne isterdim? Afiyet isterdim. Afiyet ne demek? Belasızlık. Canımıza bela vurmasın, malımıza bela vurmasın, dinimize bela vurmasın, imanımıza bela vurmasın, hiçbir bize ait hiçbir sevdiğimize de bela vurmasın. Bunun için afiyet isteyeceğiz. Bu afiyetin en önemli duası da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah akşam terk etmediği duadır. Bu duada Allahümme neselükel afiyete fid dünya vel ahire. Dünyada da yaşadığım sürece, ahirette de ebedi hayatımda afiyet isterim. Bu geceye diyor Ayşe annemiz, bilsem Kadir Gecesi hiçbir dua yapmam, sadece afiyet. Zaten afiyeti buldun mu her nimeti buldun. Bu duanın devamı da çok güzel. Ne diyor? Allahümme neselükel affe, ya Rabbi senden af istiyorum. Vel afiyete, afiyet istiyorum. Fi dini, dinim hakkında. Yani bak işte ehl-i sünnet itikadından çıktı adamlar, görüyor musun? Nice eski hocalar, hacılar diyorsun. Şu anda adam ya Şii olmuş, ya Vehhabi olmuş, ya Mutezile olmuş. İşte yani onun için dinlerine bela vurmuş. Allah bizim itikadımıza bela vurdurmasın. Dinimde afiyet isterim ve dünyaya, dünyamda afiyet isterim ve ehli, eşim ve çocuklarımda afiyet isterim ve mali, bana ait bütün mallarımda afiyet isterim. Allah bela vurdurmasın. Bu iki duayı çok okuyalım yani. Üç, beş, yedi namaz araları her vakitte dua edelim inşallah.
Kadir Gecesi hakkındaki rivayetlerden en kuvvetlilerinden birisi on yedinci gecedir. Zaten yirmi yedi var. yirmi yediden sonra tabii yirmi birde İmam Şafii'ye göre bu en kuvvetlileri sayarsan on yedinci gece en kuvvetli ilk üçe girer. İbn-i Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte ne buyuruyor? Sallallahu teala aleyhi ve sellem Utlubuha leylete seb'a aşarete min Ramazan. Ramazan on yedinci gecesine, Kadir Gecesi'ne arayın. Şimdi bu hadis-i şerif önemli nereden?
Kütüb-ü Sitte'de de geçiyor. Ebu Davud'da geçiyor. Said İbni Mansur büyük sünen sahibi onda geçiyor. İbn Ebi Şeybe Buhari'nin şeyhidir, onda geçiyor. Muhammed İbn Nasır Kıyamul Leyl'de geçiyor, Taberani'de geçiyor. Çok. Yani hele ki Ebu Davud'da olması çok önem arz ediyor. Onun için Ramazan-ı Şerif'in on yedinci gecesinde, yani bu gecede Kadir Gecesi arayın buyurmuştur. Zeyd İbni Erkam radıyallahu teala Kadir Gecesi sorulduğunda, bu zat da çok önemli bir zat. Leyletü seb'a aşrate, on yedinci gece var ya buyurdu. Yani bu şimdiki gireceğimiz gece. Ma neşükkü, hiç şüphe etmiyoruz. Ve la nestesni, bu da bir acayip şey. İnşallah bile demiyoruz diyor. Yani o garanti olan işte inşallah denmez. İstisna inşallah demek. İstisna da etmiyoruz. Leyletü nezelel Kur'an ve yevmel Furkan yevmel tekal cem'an. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de geçtiği üzere Kur'an'ın indiği gecedir. Sabahında hakkın batıldan ayır, ayrıldığı, Bedir Muharebesi'nin patladığı ve yetmiş azılı gavurun gebertildiği Furkan günüdür ve iki ordunun karşılaştığı gündür. Yani günü. Ondan bir evvelki gece de on yedinci gecedir diye söylüyor. Bunu da yine yani Zeyd ibn Erkam radıyallahu anh'ın bu kavli İbn Ebi Şeybe'de geçiyor. Çok kıymetli kitap. Buhari'nin Tarihul Kebir'inde geçiyor. Taberani'de geçiyor. Beyhaki'de geçiyor. Dolu. Şimdi biliyorsunuz Bedir Muharebesi Ramazan-ı Şerif'in on yedisine rastlayan Cuma günde vakı olmuş. Bu kesin. Çünkü Bedir o çok büyük bir olay olduğu için İbn Mesud, Ali İbn Ebi Talib, Hasan İbn Ali, Urve ibn Zübeyir gibi, Zeyd ibn Sabit, Zeyd ibn Erkam gibi daha birçok sahabe bunu kesinlikle söylüyorlar. Bedir Muharebesi Ramazan on yedisine rastlayan Cuma gününde vakı olmuş. Her sene Cuma'ya denk gelmez. on yedinin günü on üçün. E tabi bir de Cuma'ya denk gelirse ki birkaç seneler evvel bir denk gelmişti. O zaman çok daha e, tabii ihyası, ibadetle geçirmesi müstahap olur, ayrı dava. Ama on yedinci gece ve sabahı on yedinci gün. Mesele budur.
Allah hayırlar takdir eylesin. üç yüz yetmiş beşte bir kelime-i tevhid var. Efendim. Yalnız burada bakayım üç kere kaydı var. Yani şöyle okunuyor. La ilahe illallah. El Halimul Kerim. Sübhanallah. Rabbis semavati seb'i. Ve Rabbil arşil azim. La ilahe illallah. El Halimul Kerim. Sübhanallah. Rabbis semavati seb'i. Ve Rabbil arşil azim. La ilahe illallah. El Halimul Kerim. Sübhanallah. Rabbis semavati seb'i. Ve Rabbil arşil azim. Müjdesini okumadan zikre başladık, onun için gevşek oldu. Müjde olsa o. Bunu hangi gece okursan oku, Kadir Gecesi hükmündedir o gece. Senin için sevabı yazılıyor. Ne beleş ya. Zühri radıyallahu anh rivayet. Kâne kemen edreke leyletel kadr. Kadir Gecesi'ne yetişen gibidir. Hangi gece okursan? Ya Kadir Gecesi'nde okursan?
Baktım siz okuyacağınız yok işte beraber okuduk hadi bakalım. Bu dualarım kitabında yirmi beş senedir duruyor. Her gece Kadir Gecesi olabilirdi işte.
An Enes'in radıyallahu teala anhu, Hazreti Enes Efendimiz'den rivayet edilen Enes İbni Malik, e, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem kâle kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu. Ne buyurdu? İltemisuha, Kadir Gecesini arayın. Şimdi Kadir Gecesi biliyorsunuz, e, kesin bir kişi kalkıp yemin edemiyor. Bu gecedir diye vallahi diyemiyor. Kadir Gecesi var mıdır? Vallahi vardır. Kadir Gecesi e, Ramazan'da mıdır? Vallahi Ramazan'dadır. Yani İmam-ı Azam Efendimiz bir seneyi döner dese de onun da görüşü yirmi yedinci gece mesela. E, vallahi Ramazan'dadır da diyebilirim yani. Çünkü ayetler inna enzelnâ fî leyletil kadri diyor. E, Kur'an'ı Kadir Gecesi'ne indirdik diyor. Şehr Ramazan ellezî unzile fil Kur'an. Kur'an ne zaman? Ramazan ayında indirildi diyor. İki ayeti birleştirdiğin zaman buna yemin etsen başın ağrımaz. Ama bu sene işte yirmi birinci gece olması kuvvetli. Şimdi bunları zaten dergi özel sayısı çıktı. Lalegül özel sayısı tüm Ramazan yazdım. Ve bizzat kendim yazdım. Kimsenin yazısı da yok. Kimseden de bir şey çalmam. İntihalde yapmam. Her şeyi tercüme eden, kaynağını bulan, tasihini yapan fakir. Ha, öyle hırsızlığım da kimseden yoktur. E zaten bu işlerle uğraşıp da bu kaynakları bulup da yapacak adam da kalmadı. Maalesef. Maalesef. Yazıklar olsun. Bu kadar medrese, bu kadar o da yetişti. Maalesef. İlgileri yok yani. Faziletli amel diye bir şey Efendi Hazretleri canını veriyordu Miraç gecesi namazı, Berat gecesi namazı. Hiç merak bile etmiyorlar ya. Nasıl bir cemaatsınız efendiye bağlısınız ya. Onun için biz yapıyoruz vazifemizi. Elhamdülillah Efendi Hazretleri şimdi bunları dinlese Allah nasıl sevinir o hadislerinden zaman hemen amel edelim, arkadaşlara duyuralım. Böyle farz gibi tutardı müstahapları ya. Sen Efendi Hazretleri biz yaşadık yanında. E belli işte sohbetlerinde, hatıralarını kitaplarda yazıyor. Yani çoğu sohbeti de tabii bize intikal etmedi yani. O da var. Ha, bu sene işimiz var. Bu sene üç geceye bölündü. yirmi bir İbn-i Arabi Hazretleri'ne göre, Ebu'l Hasan-ı Harkani'ye göre yirmi üç. Zaten bunlar sahih hadis var yirmi bir yirmi üçte. E zaten genel kabulde yani umumi olarak yirmi yedi. E ne var yani? Son on gece uyanık duracaksın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem niye yatağı, yatağı da yoktu da haşa. Niye deriyi, se seccadeyi on gece Mescide serdi de evine gitmiyordu? Ömrü boyunca evine niye gitmiyordu? Kadir Gecesi'ni aramak için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir günahı yok, cennetin en üstün derecesine sahip, masum, o Kadir Gecesi için her sene camide yatıyor on gece. Sen bir yirmi yedi ile işi kurtaracağım zannediyorsun. Bir yirmi yedi ile kurtaracak olsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilmiyor muydu? Sen ondan daha mı az mı efendim muhtaçsın sevaba? Günahların affına. Onun hiç ihtiyacı yok. Senin ihtiyacın varsa. Ama o tabii Rabbimin ibadetinden müstahni kalamam. Yani ne kadar sevap derecem artsa o kadar eftaldir diye derecesini artırdı. E bizim zaten bırak dereceyi. Bu kadar günahımız var. Zaten bir Kadir Gecesi'ne denk gelsek, af olsak yetti bize. Af olsak yetti bize. Üstüne ne dereceler alır? İnşallah. Yani o sonraki sohbetlerde geçecek. Bizim iftar sohbetlerimizi dinleyenler bunların hepsinin tafsilatlarını günleri yaklaştıkça ve uyarılarımızdan dolayı agah olacaklar. Sohbetleri dinlemeyenler gününden, gecesinden pek haberi olmaz yani. Kadir Gecesi'ni arayın buyururken muhterem kardeşlerim, size bir de e, yine e, şey olarak şunu da söyleyebilirim. Kadir Gecesi'ni fi evveli leyletin, Ramazan'ın ilk gecesinde arayın. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in arayın buyurduğu, biz öbür üç meseleyi keşfe göre, Evliyaullah'ın keşfine göre konuşuyoruz. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arayın buyurduğu geceler bir fizibilitesini, o da gavurca bir kelime herhalde, tasnifini, tasnifini, tertibini yapacak olursak. Şimdi önümüzde iki şey söylüyorum size. Allahu alem, bakayım daha ileride dokuzda var mı, sonra çuvallamayalım yine. İlk ondan bahsediyorum. Evet. Burada ne oldu? İki şeyden bahsediyor. Demin bir de seb'in gördüm sonra. Lan tis'ini seb'in görüyorum ya. Ne buyurdu? İltemisuha. Kadir Gecesi'ni arayın. Arayın ne demek? İbadeti artırın. Duayı, zikri artırın. O gece ise kârdan büyük pay alın. Gafillerden olmayın. Arayın ne demek?
Teravih zaten kıl, kılacaksın. Ama teravihden sonra gece namazları, bu dergide neler yazdım, neler yazdım. Direkt Ömer Nesefi Hazretleri'ne ilk kaynaktan ne namazlar yazıldı bu sene şimdi. Yeni. Namazlar yeni çıkmadı. Ben yeni gördüm. <laughs> Namazlar Resulullah'tan geliyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. İlk gecesinde arayın. Yani hangi gece? Yarın gece. Bu hadisin kaynağı meşhur muhaddis İbn Ebi Asım. Sizin duymadığınız daha ne muhaddisler var? Çok eski. Es-Sünne diye eseri var. Bütün kaynaklarda muteber İbn Ebi Asım Hazretleri'nin o eserde e, zikrediyor. Efendim İbn Recep Hanbeli var meşhur ulemadan. O da Letaifül Maarif isimli eserinde. Daha birçok hadis kaynağında bu hadis geçiyor. Yarınki gecenin öneminden biri Kadir Gecesi olabilir. Niye? İlk gece. Önümüzdeki gecelerde ona kadar bir de dokuzda diyor. Yani her hakkı, her gece hakkında yok. Yani Ramazan'ın otuz gecesi hakkında şu gece demiyor. Buyurduğu gecelere de dikkat etmek lazım mı değil mi? Arayın buyuruyor. Arayın. İşte ilk gece aranacaklardandır. Yarınki gece. Buna önem veriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr. Selâmun hiye hattâ matla'il fecr.